Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte farmasi takviye edici gıdalardan spirulina'yı inceleyeceğiz arkadaşlar. Spirulina nedir? Spirulina'nın faydaları nelerdir? Spirulina'yı nasıl kullanırız ve spirulinayı kimler kullanamaz? Bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle sizlere ürünü daha yakından göstermek istiyorum. Farmasi Nutriplus Spirulina içerisinde 60 tablet bulunan takviye edici bir gıda arkadaşlar. Net ağırlığı 73.2 gram. Ve arkadaşlar sizlere hemen üzerindeki bilgileri de okumak istiyorum. Net miktar 60 tablet. Muhafaza koşulları 25 santigrat derece altında ve kuru yerde muhafaza ediniz. Tavsiye edilen günlük alım dozu yetişkinlerin takviye edici gıda olarak günde 2 defa bir tablet kullanması tavsiye edilir diyor. Uyarılar: tavsiye edilen günlük porsiyonu aşmayın. Takviye edici gıdalar normal beslenmenin yerine geçemez. Çocukların ulaşamayacağı yerde saklayın. İlaç değildir. Hastalıkların önlenmesi veya tedavi edilmesi amacıyla kullanılmaz. Hamilelik ve emzirme dönemiyle hastalık ve ilaç kullanılması durumlarında doktorunuza danışın. Doğal içeriklerden dolayı üründe renk farklılıkları olabilir diyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar hemen içeriğine de bakacağım. Nutriplus Spirulina, spirulina içeren takviye edici gıda diyor. Yetişkinlerin kullanımına uygundur diyor. İçindekiler spirulina ekstresi, spirulina, spirulina platensis, bütün alg, bütün bitki, emülgatör, mikrokristalin, selüloz, yardımcı bileşen, maltodextrin, emülgatör, yağ asitlerinin magnezyum tuzları diyor arkadaşlar. Bir tablette 500 miligramlık, iki tablette ise 1000 miligramlık spirulinayı alıyoruz arkadaşlar. Günlük kullanımda 2 tablet kullandığınızda 1000 miligram almış oluyorsunuz. Beslenme referans değeri diyor. Renklendirici içermiyor diyor. Arkadaşlar hiç beklemeden hemen şöyle kutuyu açıp size içerisinde göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar gayet korunaklı bir kutuda ve arkadaşlar kapağı da çocuklara karşı duyarlı kapaklardan, kendinden kilitli olan kapak.
Şimdi arkadaşlar sizlere spirulina nedir ondan bahsedeceğim. Spirulina tatlı su yosunu diye bilinir. Halk arasında protein tozu olarak da biliniyor arkadaşlar. Ortalama %66 protein içeriyor. B12 vitamini, K vitamini, demir, kalsiyum, fosfor, magnezyum ve krom gibi mikro ve makro mineraller açısından zengin olan bir besin. Karoten turuncu, klorofil yeşil, fikosiyanin mavi, zeaksantin turuncu bitkisel pigmentler içeren bir ürün arkadaşlar. Bir de şimdi arkadaşlar spirulinanın faydalarına bakalım. Neymiş bu spirulinanın faydaları? Güçlü bir antioksidan ve antienflamatuardır arkadaşlar. Kan basıncı seviyelerini düşürür. Kötü, yüksek kolesterolü ve de trigliserit düzeyini dengeliyor. Kansere karşı koruyucudur. Kan şekerini dengelemeye yardımcı olur. İçerisinde barındırdığı yoğun protein özellikle spor yapanlar için kas gücünü ve dayanıklılığını artırıyor arkadaşlar. Zayıflamaya yardımcı olur. Metabolizmayı hızlandırır. Kaygı, dikkat eksikliği, depresyon problemi olanlara yardımcı etkisi vardır. Vücudu iyi beslediği için vücut direncini arttırır ve enerji seviyesini olumlu etkiler. Alerjik burun tıkanıklıkları üzerinde olumlu etkiye sahiptir. Stres, sigara, alkol, hava kirliliği gibi vücudu olumsuz etkileyen dış etkenlerden vücudu korumaya ve temizlemeye yardımcıdır. Cilt güzelliği için faydaları oldukça fazladır. Sivilce ve aknelerin giderilmesine yardımcıdır. Düzenli kullanıldığında ağız ve vücut kokularını da yok etmede etkisi vardır. Arkadaşlar spirulina en zengin demir oranına sahip ıspanaktan 58 kat, E vitamini yönünden en zengin buğdaydan 3 kat, demir eksikliğinde kullanılan ciğerin demir oranından 28 kat ve B12 vitamini içeren dana ciğerinden 2 ila 6 kat daha zengin olan bir besindir. Faydalarından bahsettik arkadaşlar. Şimdi bir de bu spirulinayı nasıl kullanmalıyız ondan bahsedelim. Spirulina'nın kullanımı arkadaşlar, sabah ve akşam tok karına bir adet kullanıyorsunuz. Kilo vermek için kullanacaksanız sabah ve akşam öğünlerinden yaklaşık 20 dakika önce kullanmanız gerekiyor. Ama faydalarından yararlanmak istiyorsanız kesinlikle tok karnına kullanmanız gerekli arkadaşlar. Peki Farmasi NutriPlus Spirulina'yı kimler kullanamaz? Deniz ürünleri, yosunlar ve diğer deniz bitkilerine alerjisi olanlar, tiroid hastaları, otoimmün rahatsızlığı olanlar, gut hastaları, böbrek taşı olanlar, fenilketonuri hastaları, herhangi bir pıhtılaşma önleyici kullananlar, hamileler ve emzirenler için uygun değildir arkadaşlar. Bu ürünler takviye edici gıdalardır arkadaşlar. İlaç değildir. İlaç yerine geçmez. Doktora danışılarak kullanılması her zaman daha iyidir. Kesinlikle arkadaşlar bir rahatsızlığınız varsa veya arkadaşlar bir ilaç kullanıyorsanız özellikle doktora danışmadan lütfen kullanmayınız. Şimdi bir de ben sizlere Farmasi Nutriplus Spirulina'nın kapağını açıp tabletleri de göstermek istiyorum. Şöyle bastırarak kapağı açtım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere ben de ilk defa açacağım kapağı. Ve bugünden itibaren düzenli olarak 3 ay boyunca kullanacağım arkadaşlar. Takviye edici gıdalardan tam olarak sonuç almak istiyorsanız düzenli şekilde kullanmanız gerekiyor. Ve arkadaşlar en az 3 ay kullanılmalı. Şöyle açıyorum. Ve arkadaşlar sizlere spirulinayı gösteriyorum. İçeriği zaten yosun özleri ve arkadaşlar bu tamamen yeşil bir bitki. İçeriğinle rengi uyuşuyor diyebilirim. İşte arkadaşlar kullanırken şayet ki bunun faydalarından yararlanmak için kullanacaksanız bu tabletten sabah tok karna ve akşam tok karna bir tablet içiyorsunuz bir bardak su yardımıyla. Şayet ki kilo vermek için kullanacaksanız sabah ve akşam öğünlerinden yaklaşık 20 dakika önce kadar birer tablet arkadaşlar, sabah bir, akşam bir tablet bir bardak su ile birlikte tüketiyorsunuz. İçeriğinde 60 adet var. Tam olarak bir ay boyunca size yeterli olacak bir ürün. Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte farmasi takviye edici gıdalardan NutriPlus Spirulina'yı inceledik. Spirulina nedir? Spirulina'nın faydaları nelerdir? Spirulina nasıl kullanılır? Ve spirulinayı kimler kullanamaz? Onlara baktık. Umarım ki bu videom sizlere faydalı olabilmiştir. Sorularınız varsa bana yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.